Efendim selamlar, ben Duxtek. Bugün benim de Premiere Pro'da son zamanlarda yaşamış olduğum ekran gitmesi, daha doğrusu siyah ekran sorununu sizlerle birlikte çözeceğiz dostlar. Hadi gelin videomuza başlayalım. Şimdi gençler, Premiere Pro'nun iki bin yirmi bir versiyonunu kullanıyorum ben. Bakın şu an mesela Premiere Pro'da yirmi tane proje açmıştı. İsmi rastgele bir şey olsun. İşte render'ı da küle olsun. Okey yaptım. Şimdi bana bir tane burada bir proje ekranı işte açtım. Ben birkaç tane buraya bir dosya aktarıyorum. Evet, şöyle bir tane Mountain City isimli bir tane video attım buraya. Bir önceki videomuzda bunu da kurgulamıştık. Görmüş olduğunuzda bakın böyle bir tane bizim videomuz var. Bu videoyu oynatırken bazı yerlerde siyahlıklar ortaya çıkıyor dostlar. Daha doğrusu bazı yerlerde değil, komple videoyu artık oynatmaya başlıyor. Siz arkadan sesi duyuyorsunuz, lakin buradaki program ekranında tamamen simsiyahlık bir görüntü oluşuyor dostlar. Şimdi gençler hemen bunun çözümünü göstereyim. File menüsüne tıkladık ve daha sonra buradaki proje ayarları bölümünden General'a tıklıyoruz ve bana burada projemin ayarları ile ilgili bir tane bölüm açtı. Burada bizim değiştirmemiz gereken şey render bölümü gençler. Yani çıkış alırken biz de ekran kartını kullanmayalım. Bunu bizim değiştirmemiz gerekiyor. Bakın mesela şu an bende kilo olduğundan dolayı ekran kartımı kullanıyor. Ben bunu gelip buradaki Make Playback Engine Software Only, yani sadece işlemcini kullan dersen okey yaptığın takdirde bu hata düzelecektir ve yine ekranınız siyah ekrandan kurtulmuş olacaktır. Tabii bunu yaptıktan sonra yine projeyi çıktı alırken birazcık daha yavaş çıktı alacaktır dostlar. Ama bir süre sonra siyah ekran gittikten sonra tekrardan File'dan buradan gelip hemen proje settings'ten General'dan gençler buradaki render'ı tekrardan C U D A yapabilirsiniz veya OpenCL yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız takdirde artık siyah ekran hatanız düzelecektir. Bunun da bu şekilde bir çözüm varmış. Sizlere öğrendiğim gibi aktarmak istedim dostlar. Evet dostlar, aşırı kısa bir video oldu biliyorum ama sadece sizlere hemen ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Ben daha da fazla vaktinizi almıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Duxtek kaçar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.